Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Merhabalar efendim, Billur T V'ye hoş geldiniz. Biraz önce tutulmalar videosunu çektik. Şimdi de Mars Retrosu videosunu çekiyoruz. Havamız kararmadan bir an önce hızlıca çekmek istiyoruz. Çünkü geceye kaldık. Güzel bir ışıkta yapmak istedik. Evet hocam, ne diyorsun? Mars Retrosu geliyor Aslan'da.
Şimdi
En son beş sene önce karşılaştık herhalde bununla.
iki bin on sekizde olan bir retronun devamı bu. Bir de birleşik çalışan bir retro. Şöyle söyleyeyim. Şimdi Mars ile Venüs Aslan Burcu'nda iki bin on beşten beri ortak bir döngü yarattılar. Bu özel bir döngüydü. Arada bir gördüğümüz bir siklus dediğimiz ezoterik astrolojide sidonik döngü bunlar. iki bin on beşteki retro Venüs döngüsü Aslan'la başladı. iki bin on sekizdeki retro Mars döngüsüyle aktifleşti. Ve aynı şekilde de şimdi geçen yılki retro Venüs Aslan'la bir daha aktifleştirip bu aralığın aslında Kasım'ın on beşinden itibaren yavaş yavaş Yengeç Burcu'nda başlayıp Aslan'a doğru kayıp iki Aralık'tan itibaren gücünü gösterip yirmi Şubat'a kadar etken olacak bir süreç. Biliyorsun Mars retro yapmaya başladığı zaman bir burçta ortalama altı ay kalıyor. Bu da Yengeç Aslan kaspında ama Aslan daha önemli. Yani altı ay boyunca retro Aslan enerjisini tüm gezegen yaşayacak. Şimdi bu retro Aslan enerjisi Mars'la bir kısım önemli liderlerin değişeceği, dönüşeceği, yok olacağını gösteriyor. Bu bir dönüşüm. Yani bunu gördüğü zaman eski zaman kahinleri krallıkların yıkılacağını, sınırların değişeceğini, Bir kısım tiranlıkların yok olacağını ve tiranların son dansı der. Tiranların son dansıdır Mars Retrosu. Şimdi tabii ki bu tiranlıklar neresi? Yani bakarsanız şu an dünyada pek çok yerde tiranlık var demokrasi görünümü altında. Yani bence en büyük tiranlıklar aslında e, Avrupa demokrasisinde var. Hepsi demokratik gibi görünen tiranlıklar küçük şehir devletleri şeklindeler. Amerika Birleşik Devletleri bence böyle. Yani baktığın zaman aslında tiranlıkların yönü de değişti. Artık tiranlıklar krallardan ziyade büyük finans kuruluşları da oldu. Bu büyük finans kuruluşlarında da ani çöküşler, düşüşler, yıkımlar, iflaslar olacağı anlamına geliyor bak.
Kölelik kalkmadı, yerine para mı geldi diyorsun?
Kölelik kalkmadı, yerine para geldi.
Bir tane Fransa'nın çok büyük ünlü heykeltıraşlarından bir tanesi diyor ki, bana Bahadır gönderdi videosunu. Çok güzel. Eskiden diyor artık diyor insanlar diyor özgürce yaşadığını zannediyor diyor. Köleliğin kalktığını düşünüyor. Onun yerine para geldi diyor.
Tabii ki.
Fabrikaların yanında biz diyor küçük fabrikalar, evde küçük fabrikalar yapmaya başladık diyor hani bir şekilde.
Çünkü
Onları da küçük fabrika gibi işletiyoruz. Metroya biniyoruz, gidiyoruz, sürekli bir döngü ve ritim içerisindeyiz diyor. Bu diyor yaşam değil. Dediği şey şu, çok hoşuma giden bir şey var.
ismi değişti.
Zaman kaybetmek zaman kazanmanın en iyi yöntemlerinden biridir diyor. Çünkü oturup düşünmeye başlarsın. Kendini akışa bırakırsın.
Öyle.
Hayat gerçekten sana ne anlatır onu görürsün diyor. Oysa ki zaman, vakit nakittir derler diyor. Çok taraftarı değilim diyor ki kesinlikle katılıyorum. Bence bir koşturma içerisinde artık neyin içerisine kanalize olduğunu görmeden biraz daha dışarıdan bakmak gerekiyor. Çünkü gerçekten tiranlık ve kölelik süreçleri var ama ben biraz insanın kendisini tüketimiyle biraz kendi kendini köle ettiğini düşünüyorum açıkçası.
Dünya üzerinde hiçbir izm, ne idealizm, ne komünizm, ne sosyalizm, ne kapitalizm, hiçbir yapı insan doğasına tam doğru değil. Şu ana kadar biz bunu çözemedik. Yani insanlık olarak bunu çözemediğimiz için, çünkü insanı bir yerde de kabul etmemiz gerekiyor. İnsan teritoryal bir canlı ve alfası, omegası, betası, gaması, yani kimlikler var. O zaman şimdi hümanizm dediğiniz yapı da bir yerde duruyor. Sürü canlısıysan alfaların baskısı altında eziliyorsun. E şimdi alfa doğmuş, yani dominant kimlik. Diğeri resesif kimlik. Yani hümanizm de bir yere kadar, yani türümüzün doğasını kabul etmek zorundayız.
Tabii ki.
Türümüzün doğasını biz, yani korteksi gelişmiş varlıklar olarak içgüdüsel türümüzün doğasını kabul de etmiyoruz bir yerden sonra.
Ya tabii şey, yine Erich Fromm'dan bir örnek vereyim.
Buradan da kaynaklanıyor.
O çok güzel bir örnek veriyor. Diyor ki benim zaten hatayı yaptığım yer burası. Mars retro ile arkadaşlar, çünkü Mars eylem gezegenidir.
Eylem yapabilmek, yani Mars retro olduğunda yanlış eylemler, savaşlar, öfke, krizler
O yüzden hani o yüzden eylem ve yönelimi ve insanın bilinçaltındaki yansımasını ve alt psikolojiyi konuşmamızın sebeplerinden bir tanesi bu süreç içerisinde.
ve haritalarında Geçmiş yaşamlarda zarar görmüşlük olan insanlarda Mars Retrosu görürüz.
Tabii ben genelde bastırılmış öfke, aynen yanlış şey, bastırılmış öfke çok görüyorum ya da kendini zincirle çok şey yapmak isteyip kendisini zincirle frenleme enerjisini çok görüyorum.
Yanlış eylem yapanlarda.
Çünkü sembolizminde diyor ya, ruhun tamamlanmamışlığını maddeden almaktır diyor Mars.
Orada bir şey yakalaması gerekiyor. Retro Mars'ın hemen bir tüyo vereyim. Bulunduğu evin yöneticisi, bak bulunduğu burcun yöneticisinden ne nerede nasıl da, evet bulunduğu burcun yöneticisinin harita konumu önemlidir ama kişiselleşmiş Mars'ta bulunduğu evin yöneticisinin pozisyonu kişiselleşiyor çünkü harita kişiselleşiyor. Mars çünkü altı ay boyunca retro.
Tabii.
E, o zaman onu iyi yakaladığı zaman geçmişte o eylemsizliğin sebebini görüyor. Nedir mesela? İnsanlar vatanını korumak için savaşa giderken korkak mıydı, hain miydi, kaçak mıydı, tembel miydi?
Tabii.
Veya işte farklı bir şekilde baktığımızda gene bir Mars retrosu, işte sosyal ilişkiler arasında akrep diyelim, yüksek cinsel dürtüler sebebiyle ilişkilerin doğasını bozup girilmemesi gereken ilişkilere girip öldü mü, öldürüldü mü, yanlış eylemlere mi girdi, anlıyor musun?
Tam bunu anlatacaktım. Erich Fromm'un zaten dediği şey şu, diyor ki insan diyor aslında doğanın ucubesidir. Niye ucubesidir diyor. Çünkü bir hayvan gibi sürekli anda kalıp onunla bütünleşmeyi bilmez. Kendi sınırlarının farkında olduğu için kendi sınırlarını aşmak ister diyor.
Tabii ki.
Kendi sınırlarını aşmanın da iki tane yolu vardır diyor. Bir tanesi üretmek ve gelişmek ve büyümek.
Tabii.
Bunun için ama bilgi lazım, emek lazım, enerji lazım. İkincisi diyor hayvan bilinciyle yıkmak. Bu sefer de diyor kollarını kullanırsın diyor. Bir şeyi yıkmak da değişmenin, dönüşmenin bir parçasıdır. Şimdi yıkım enerjisini gösterdiğimiz yerlerdeki eylemlerin zaten karşılığında karmada ya da yüksek tarafta artık başımıza ne geliyorsa onda bir haritada yansıması oluyor. Fakat ben sana şunu söylemek istiyorum. Evet, üretkenlikle zaten kendisini geçmiş, aşmış ve ruhu, yani titreşimi yüksek olan ruhlara baktığımız zaman işleri çok daha farklı bir şekilde akıyorlar zaten.
Öyle tabii.
Ama peki şunu soracağım. Yine Mars Retrosu sürecinde kişiselleştirilmiş bir soru olacak ama bu konuyla alakalı. Progres haritada, ikinci ilerletme haritada Mars'ım retro doğdum ve retrodan çıktım. Oradaki etki konusunda ne düşünüyorsun sence?
Şimdi
Ve Mars retrosuna tekrar giriyorum. Progres'te çıkmışım. Artık durumum diyor ki ruhun Mars retro enerjisine çok fazla ihtiyacın yok. Ama Progress'te tekrar haritamda Mars retrom ve şeye giriyorum. Nasıl etkilenirim ya da ruh oradan nasıl etkilenir?
bak şimdi bu önemli bir şey. Çok önemli yani hayatında birincisi retro'ya doğduğun için diyelim ki retronun kaçıncı evresindesin? yirmi ikide çıktı, kırk beşte çıktı, otuz altı neyse. Bir yerde çıktı ya o.
Artık yavaş yavaş geçmişin bağlarından özgürleşiyorsun. Diyor ki sana sistem, yaşadıkların, deneyimlerin artık senin o eylemsizlik yönünü bitirdi. Yani mezun oluyorsun. Ama yeniden Mars geliyor ya retroya. Artık evet mezun oldun. Bir tıp fakültesini bitirmiş olabilirsin. Doktor diyebilirler sana. Ama sen git bakayım Siirt Sağlık Ocağı'nda çalış. Başarır mısın? Öğrendiğin şeyi doğru uygulayabiliyor musun? Veya işte mühendis oldun, en iyi okulu bit. Bitirdin. Git bakalım Libya'da bir inşaat firmasında dayanabilecek misin, çalışabilecek misin, mücadele edebilecek misin? Onun sınavı geliyor.
Ama yolunu da açıyor.
Yolunu açıyor çünkü retro Mars'ın varsa, hayır engellemez çünkü senin artık retro Mars'ın varsa zaten doğum haritasında en önemli özellik budur.
Çünkü bu engellemiyor yani, değil mi?
Retro Mars'ın varsa retro Mars'ın olduğu bu dönemde yol açılacak. Bak pek çok hanımefendi
Regresyon, yani progresle çıksa bile diyorsun her türlü yine aynı dönemde gidecek.
tabii tabii ama şunu unutma. Altta bir karakter var, tamam mı? Altta bir karakter var. O karakter ne kadar gelişmiş? Onu bizim incelememiz gerekiyor işte. Şimdi minöre gidiyorsun, arka gidiyorsun, pek çok şeye gidiyorsun. Daha derin analiz yaparak ne olmuş bu? Yani ne kadar gelişmiş onu haritada görmek çok zor. Şimdi sen attın, gelişeceğini umuyordun. Ya gelişmediyse? O zaman
Tabii ama o zaman zaten hakikatte karşılığını bulmuyor. O tohum tutmuyor baktığın zaman zaten.
aa, o zaman ne oluyor? Tohum tutmadı.
Tabii o başka bir konu. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkürler. Ama öbür türlü baktığında tohum tuttu. Tohumun tutmasının anlamı ne? Sen orada artık mesela burada biz çok görürüz. Kadın erkek ilişkilerinde sürekli sorunlar yaşar. Biraz hanımlar, retro Mars'ı olan hanımlar ilişkilerde çoğunlukla pek çok travma yaşarlar. Ee, ve bu travmalar bu retro Mars dönemindeki gelen kimlikle beraber düzelir. Toplumun yüzde on beşi Mars retrodur. yüzde on beşe bu iyi gelecek. Şimdi neden iyi gelecek? Çünkü Venüs retro Koç Mars tarafından yönetiliyorsa Venüs retro Koç Mars yönetiyor bunu. E peki e, retro Venüs Koç Mars yönetiyor ve Mars retro Aslan'dan çıkıyor. Mart'tan sonra. Şimdi haritalar çok önemli. iki bin yirmi yedide acayip şeyler olacak demek dünyada. Ay yirmi yedi diyorum, iki bin yirmi beşte. Yani şimdi bir retrodan çıkıyor dünya. Yılbaşı, yılbaşı gecesi çok tehlikeli mesela, ben söyleyeyim. Bombalı patlaması, saldırısı, ıvırı zıvırı tüm dünya için.
Çıkışına yakın olan zamandan bahsediyorsun.
Çıkışına olan zaman on Ocak haftası falan bu yani Ukrayna'yı bitirecektir Rusya. Ben Putin'i çok iyi bilirim yani. Putin astroloji o kadar iyi bilir ki retrolarla başlattı o savaşı. Bu retroyla falan Ezer geçer.
Abi on beş on senedir falan bunu yapıyor bildiğim kadarıyla yani her seferinde.
Ha, her, her biri bunu da aynı şekilde çıkarttı. Şimdi gücünü topluyor, topluyor. Orada inşallah Polonya'nın filan da canını yak- yakmaz da yani diğer insanlara bir şey olmasın. Oradan sonra zaten yavaş yavaş işler değişecek. Rusya için de Avrupa için de. Şimdi ee, ne yazık ki üzücü bir şekilde savaşların bulunduğu bölgelerde çok kan akar. İsrail'dir, Filistin'dir, Ukrayna'dır, Rusya'dır, Polonya akar yani. O Mars kan ister yani. Mars'ın böyle bir özelliği var biliyorsun. İlkel içgüdülerimiz ve ilkel testosteron dürtülerimizle savaşlar. Ama en önemli özelliği bunun Plüto ile karşıt olması ya.
Orası sıkıntı. Aynen, orası sıkıntı.
Yani bunun anlamı, bunun anlamı şeyler var, suikastler var. Bunun anlamı karanlık enerji var. Bunun anlamı nükleer bazı sızıntılar var. Ama bunların hiçbiri halka bahsedilmeyecek. Derin devletler çok işler yapacak. Karışık karışık işler olacak. Ama sonunda o Venüs retrosuyla beraber Nisan sonu Mayıs'ta çok ilginç şeyler yaşayacağız. Ama bizim ülkemizde son bir ekonomik bir vurgun yapacak, sonra düzelecek. Yani şimdi genel olarak baktığında tabii ki doğum haritasında Aslan Burcu'ndaki gezegenlerine dikkat etmesi gerekiyor.
O zaman
Plüto Mars karşıtlığının iki Aralık'tan itibaren tüm Aralık ayında nereden kendisini etkileyeceğini bilmesi gerekiyor. O zaman konu çok rahat çözülecek.
o zaman kısa süre sonra tekrardan diğer başka bir Mars Retro videomuzda görüşmek üzere diyorum. Sevgiler arkadaşlar.